Aydemir Emlak YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ömer Gökbay. Bugün e, Susurluk Muradiye Mahallesi'ndeyiz. Arkamızda yer alan altı yüz on iki metrekare ve altı yüz otuz dört metrekare olan iki tane yan yana arsanın e, tanıtımına geldik. Direkt arazimizin üzerinden karşıdaki gölü görebiliyoruz. Ama şu an biraz suyun az olmasından dolayı e, manzaramızda göl e, fazla gözükmüyor. E, yollarımız parke taş döşeli. Gördüğünüz gibi ben kamerayı alayım. Hemen arsalarımızdan tanıtıma devam edelim. E, burası taban alanı olarak yüzde kırk, e, genel anlamda yüzde elli e, imar e, burada mevcut. E, geldiğimiz yol hemen burası. Parke taş döşeli. Elektrik direklerimiz hemen yanında. E, burası imarlı olduğu için e, burayı aldıktan sonra direkt inşaata başlayabilirsiniz. Dediğimiz gibi ev yapmak istediğinizde buraya herhangi bir problem yok. E, altyapı çalışmaları devam ediyor. E, köy güzel bir köy. Marketimiz, kahvemiz hepsi burada mevcut. E, iki tane yan yana olan arsamızın girişi burası hemen. E, drone görüntüleriyle de size e, arsaların havadan çekimlerini göstereceğiz. Sınırlarını belli edeceğiz. Gayet güzel konumda iki tane arsamız burası. E, ister tek kişi, ister iki arkadaş e, burayı alabilirsiniz. E, burayı aldıktan sonra plan proje işlerine e, başlayarak burada evinizi yapabilirsiniz ruhsat alıp. Hiçbir sorunumuz, hiçbir problemimiz yok. Hemen yan taraftaki komşumuz e, konteyner evini buraya getirdi. Üst tarafta da bir müştemilat var. E, arsasının da etrafını çevirerek burada kendisine bir e, yaşam alanı e, kurma çabasında. Siz de e, buradaki iki arsayı e, alarak siz de buraya ev yapabilirsiniz. Gayet güzel konumda. Çok havadar bir bölge burası. E, gerek oksijen kalitesi gerek e, hava oksijen yoğunluğu olarak öne çıkan bir bölge. Gördüğünüz gibi arsamızın üst kısmından manzaramız bu şekilde. Buraya evinizi kurduğunuzda hiçbir zaman manzaranız kapanmayacak. E, şu an gölette fazla su yok. E, o yüzden göleti gösteremiyorum ama gölette su e, toplandığında gayet güzel bir e, seyir zevki olacak burada. İstanbul-İzmir otobanına yaklaşık olarak dokuz on kilometre mesafede burası. Buradan İzmir'e gitmek istediğinizde yaklaşık olarak iki saat, İstanbul'a gitmek istediğinizde yaklaşık olarak iki buçuk saat gibi bir sürede ulaşabilirsiniz. Ulaşım açısından hiçbir probleminiz yok. E, gişelerden çıktıktan sonra otobandan burası yaklaşık olarak on beş dakika gibi bir e, süre tutuyor. E, ulaşım açısından da dediğimiz gibi hiçbir problemi yok. E, taban alanı yüzde kırk, e, genel anlamda burada yüzde elli imarımız mevcut.
Gayet güzel konumda iki tane yan yana. Birisi altı yüz on iki metrekare, diğeri altı yüz otuz dört metrekare arsalarımızın şu an içerisindeyim. Gayet havadar bir bölge, güzel bir bölge. Sizin de müstakil bir yaşam düşünceniz varsa buradaki arsalarımızı düşünebilirsiniz. Yatırım niyetiyle alabilirsiniz. Geleceğe dönük müstakil yaşam hayaliniz varsa bu arsaları düşünebilirsiniz. Bu arsaları değerlendirmek istiyoruz. Hemen elektrik direğimiz yanımızda. Buradan e, sokak aydınlatmaları oluyor. Hemen köyün yanında bir bölge olduğu için gayet güzel. Şu an ekranda e, parsel bilgilerini paylaşıyoruz. T K G M adresine girerek siz de e, ada ve parsel bilgilerini girerek arsanın durumuna ve konumuna bakabilirsiniz. E, gayet güzel konumda iki tane arsamız. İsterseniz tek kişi, ister iki arkadaş e, burayı alıp buraya ev yapabilirsiniz. Gayet güzel konumda. E, köy dediğim gibi çok ıssız bir köy değil. E, otobana da yakın olması e, buranın da geleceğini çok güzel etkiliyor. E, köyde marketimiz, kahvemiz, e, süt toplama merkezimiz hepsi mevcut. E, köye geldiğinizde organik bir yaşam mevcut burada. E, domatesinizi ekebilirsiniz, biberinizi ekebilirsiniz. E, burada daha çok hayvan gübresi kullanarak organik bir şekilde e, meyve sebze yetiştirebilirsiniz. Süt ihtiyacınız olduğunda hangi komşunun kapısını çalsanız size seve seve süt verir. Hemen arsanın yanındaki diğer parselimizi göstereceğim size. Onun da yola cephesi ön kısımdan. Etrafını bu şekilde yeşil çitlerle çevirerek e, sınırlarınızı tespit edebilirsiniz. Gayet güzel konumda. Gördüğünüz gibi abimiz kapısını da yapmış buraya. E, su bariyerini de yapmış. Herhangi bir e, sorun olmadan arsasına giriş yapıyor. Elektrik direği de dikili. Elektrik e, müracaatlarını da yapmış. Hemen yolumuz burası. Köyden geldiğimiz. Köyden de size görüntüler vermeye devam edeceğiz. E, köyün camisini, marketini, meydanını drone çekimleriyle göstererek e, köy hakkında bilgi edinmenize yardımcı olacağız. Hemen buradaki komşumuz e, çok güzel bir bahçe yapmış buraya. Şu şekilde gösteriyorum size. Siz de e, bu tarz bir e, bahçe yapabilirsiniz. Kapya biberi, domatesi, börülcesi, salatalığı, mısırı, e, sayamadığım birkaç çeşit e, sebzeyi buraya ekmiş komşumuz. Gayet güzel bir görüntü e, var şu an önümde. E, su açısından bir problem olmadığı için köyde, e, o yüzden meyve sebze ekmeniz için e, uygun burası.
E, videonun başında da bahsettiğim gibi burası e, imarlı bir arsa. İki tane yan yana. İki arkadaş da düşünebilirsiniz. Tek kişi de düşünebilirsiniz. E, burayı aldığınızda plan proje çizdirip ruhsat alıp ev için buraya eve başlayabilirsiniz. Taban alanı yüzde kırk, genel anlamda yüzde elli, iki kat imarımız burada e, mevcut. Gerek oksijen kalitesi, gerek konumu, e, otobana yakın olması, şehir merkezine yakın olması bizim için e, önemli bir faktör burada. Arsalarımızda çok güzel bir e, meyil var. Direkt buradan gölü görüyor. Buraya evinizi yaptığınızda çok güzel bir e, manzara sizi bekliyor olacak. E, ben Ömer Gökbay, size altı yüz on iki metrekare ve altı yüz otuz dört metrekare iki tane arsanın tanıtımını yaptım. Şu an Susurluk Muradiye köyündeyiz. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.